Afiyet olsun, afiyet olsun. Gel Mustafa abi sen de böyle gel. Gel böyle Allah aşkına yanıma gel otur ya.
Gel dergaha gel. Gel abi.
Gel. Ha böyle gel otur ağam, gel diz çök gel.
Ne olursa ol gel.
Ha böyle gel. He. Mustafa Bey de Viranşehirlidir. Urfa'nın kazası Viranşehirlidir. O da kendisi alıp alıp o türküyü derledi, düzenledi, gitti bunu plağa okudu o zaman. Yalnız şey kısmı yoktu. Benim okuduğum şekilde okudu. Ondan sonra rahmetli Seyfettin Sucu kalktı bu türküyü biraz daha süsleyerek. Hani diyor ya, e, Kara üzüm habbesi gönlüm sevmez herkesi, olursa o kız olsun. Urfa'nın kovardası. Ondan sonra eklemesinde Seyfettin Sucu gelme biye küstüm siye. Bir öpücük vermeden vallahi huylanırım siye.
Eyvallah.
Yani huylanırım küserem siye, yani küserim sana anlamında. Şimdi bu türküyü birlikte hep beraber söyleyelim efendim.
Kara üzüm habbesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsen, olursa o kız olsun, le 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 canım, Urfa'nın kuvardası, esmer sen güzelsen, olursa o kız olsun, le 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 canım, Urfa'nın kuvardası, esmer sen güzelsen.
Gelme biye küstüm siye, gelme biye küstüm siye, bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye.
Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım diye.
Hala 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 hala.
Adana dolu beyler, le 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 canım, çirkine güzel derler, esmer sen güzelsen, su gibi para yerler, le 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 canım, Adana kuvardası, esmer sen güzelsen, bol bol lahmacun yerler, le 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 canım, Antep'in kuvardası, esmer sen güzelsen.
Gelme biye
Küstüm siye, gelme diye, küstüm siye. Bir öpücük vermedi, vallahi uyandım siye. Bir öpücük vermedi, vallahi uyandım siye.
Hadi hadi.
Urfa bir yanda kalır, le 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 canım, Mardin bir yanda kalır.